Herkese ElectroTV'nin yeni bir videosundan merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikte Pandaskins'teyiz. Burada üç bin dolarlık bir bakiyemiz var. Burada kasa açma, upgrade, kasa savaşı falan yapacağız. Dilerseniz hemen videoya geçelim. Arkadaşlar öncelikle açıklamadaki linkten siteye geldiğinizde veya direkt buradan Add Funds bölümüne tıklayıp buraya geliyorsunuz. Buradan Enter Promo Code bölümüne Electro yazıyoruz arkadaşlar. Burada bedavadan yüzde on mu on beş bir depozit bonusu ve bunun yanında ekstradan arkadaşlar yani bir sürü galiba bakiye kazanıyordunuz bir miktar, tam hatırlamıyorum. Bunu da yapmayı kesinlikle unutmayın. Bunun yanında size bir de çekilişimiz var arkadaşlar. üç yüz dolar değerinde Flip Knife Crimson Web veriyoruz. Buna da katılmanızı şiddetle tavsiye ederim arkadaşlar. üç katılımcısı var daha henüz. iki dolar yatırmanız gerekiyor. Ve bir tane de bu kasadan açmanız lazım. on günü var arkadaşlar, ona da bakarsınız. Burada bizim bonuslarımızdan şimdi promo skin'e başlayalım. İki tane kodumuz var arkadaşlar yine. Bunları da kullanalım hemen. Mesela Enemy Spec geldi. Her videoda size iki tane kod veriyordum zaten. Bunları kullanmayı unutmayın. yüz Apple geldi. Okey kanka. Başka ne var bonuslarda? Apple rollerle yapabileceğimiz şeyler var. Mesela şu binliği kullanalım. Bu binlikte verdiği Neon Rider falan veriyor çokça. Ama şu an bir şey vermedi. O yüzden direkt geçtim arkadaşlar. yirmi dört saatte bir ücretsiz alabildiğimiz şey. Mother geldi ama kelebek de gelebilirdi yüz seksenlik. Burada tasklar var. Bunun karşılığında Apple kazanıyoruz. Burada zaten birleştirme var. Biliyorsunuzdur bunu. Burada da bonus balans talep edebiliyoruz arkadaşlar. Get a bonus'a basıp. Başka ne kaldı? Ha, buradan premium da almayı unutmayın arkadaşlar bu arada. yedi dolar veriyorsunuz ve yüzde dokuz ihtimalle çıkan bir itemi iki katı yapıyor sitelerde. Her gün promo kod alıyorsunuz. Buradan receive dedim mesela. Siz bunu da kullanın arkadaşlar. Bedavadan bir kod daha. Her gün yüz şey alıyoruz. yüz Apple alıyoruz. Her kasada yüzde iki indirim alıyoruz. Ee, yeni özelliklere erken erişim alıyoruz. Bu da klasik hafta şansımız artıyor. Ve de yüzde on bir balansa fazla ekliyor arkadaşlar. Buna da bakabilirsiniz. Şimdi biz önce bir battle yapalım arkadaşlar. Şöyle güzel beş yüzlük falan. Şöyle bu kasanın hepsinden koyalım arkadaşlar işte ya. Over falan. Bakiyemiz varken hatta binlik yapalım. bin dolar oldu bile. üç kişi olsun, kazanan üç bin dolara yakın bir para alsın arkadaşlar.
Hadi bakalım oğlum diyelim. on bir tane var. Ee, botlarla beraber başlayacak. The Game Created dedik. Gel kanka, botlar direkt gelecek şimdi. Bot sekiz. Diğeri kim oluyor? Umarım kazanırız ya. Kazanırsak çok güzel olacak arkadaşlar. Galiba aynı battle'dan iki tane başlattım bu arada. Diğeri de ne durumda hiç bilmiyorum. Çünkü bakiyemiz dokuz yüz yetmişe indi bir anda. Umarım ikisinden birini kazanırız. Birini kazansak bizim için yeterli olur. Masterpiece çekti seksen iki. Bot sekiz önde götürüyor yarışı. Hala önde. O bir buçukça geldi adama. yüz on altılık. Sıkıntı yok kanka. Daha yedi kasa var. Pahalı itemler var. Pahalı itemler var derken bot altı çekti. Kanka bu değil ya. Herkes aynısını verme. altı beş kasa kaldı arkadaşlar. Bu da güzel çekti. Şu an tek çekemeyen biziz arkadaşlar. Hadi be kanka. Jet Set ama X-Ray. yedi yüz ellilik X-Ray çekti. Asimov, StatTrak, Factory falan filan bir şey verirse belki. Emperor var. Kanka bir bin dolar falan gerideyiz. Ona göre bir şey ver yani. Yok, olmadı arkadaşlar. Bizim diğer battle ne oldu acaba? Diğer battle'da da onuncu on birinci kasaya geldik. Galiba orada da gerideyiz. Adamlar beş yüz falan çekmiş. Biz hiçbir şey çekememişiz. Enti olsun. İki battle'da kaybettik. Kendimiz kasa açalım biz. Şu Doghouse'dan bir on tane çevireyim. Sonra bunlarla klasik falan bir şeyler bakarız. on tane Doghouse. O talona kayacak mısın? Asimov var kaymasa da. Kaydı. Talon kaç parasın? iki yüz on üç müsün? O halde zarar ettik. İnanılmaz. Tamam, talon hariç diğerlerini satayım arkadaşlar. Talonla bir şeyler yaparız. Şimdi Vice Howl kasası. Bu kasayı biliyorum. Şu üç yüze yakın bir şeydi. beş taneden iki tane bundan falan gelirse güzel arkadaşlar. Yoksa bir işe yaramaz. Bir tane geldi gibi gözüküyor. Kayacaksın değil mi? Kaydı da. Yine yanındaki itemleri satacağım. Zaten çöp verdi.
Şimdi şu hamster kasasından bir onlu çevirelim. Sonra da bakarız arkadaşlar ne olacağına. Bu kasa güzel. Güzel itemler var. yüzde sıfır nokta yedi şanslı da falan. Kanka ne veriyorsun hemen? Bakalım. Ursus geçti. Hiçbir şey yok ya burada. Durma burada bence. üç yüz verdik, seksen altı aldık. Bakın birini ikiledi arkadaşlar itemin. Çıkan itemin birini iki tane yaptı. Neyse şu Skin Dice'a gidelim bir. Ya burada Skin Dice Challenge'ı var bu arada arkadaşlar. Ee, burada, e, yüz elli dolarlık bir şeyi yüzde yirmi beş şansla geçir diyor bana. Şu an onunla uğraşamayız ama şu an bakiyede sıkıntı yaşıyoruz biraz. Güzel. Güzel aldık. Şimdi deneyebilirim. yüzde yirmi beş şansla iki bin beş yüzün altı gelirse bu itemi bize bedavadan verecek arkadaşlar. Geldi be, let's go. Tamamladım kanka. İtemimizi aldık. Burada da altı yüz dolarımız oldu bu arada. Bir de miner deneyelim. Şu bedavadan aldığımız itemle miner. iki yüz dolar. Direkt patladık. Sıkıntı yok. Bir iki yüz de daha deneyeceğim. Kanka seni bine zorlarım ya. Burası boş. Burası boş. Burası da boş. İki tıka güzel diyorum. Olmadı. Hepsini deneyeceğim arkadaşlar. Artık üç bine. bir, iki, üç. üç binle başlamıştık videoya. Umarım, umarım olacağız onu. Yapma, yapma. Tam alıyorduk. Neyse arkadaşlar, bu videoluk böyle olsun. Olmadı, bu videoda olmadı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, Twitter ve Discord'a gelmeyi kesinlikle unutmayın. Sitedeki çekilişimize de katılmayı unutmayın ve buradaki buraya Electro yazmayı da unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz arkadaşlar.